Evet arkadaşlar, bugün size logaritma konusunu anlatacağım. A üzeri x b olmak üzere x logaritma a tabanında b'dir. Bunu bir örnekle açıklarsak 2 üzeri x eşittir 5 ise x logaritma 2 tabanında 5 olur. Buna göre başka örneğimizde fx eşittir 2 üzeri x artı 3 eksi 5 ise f ters x nedir diyor. Burada yapmamız gereken fonksiyonu y'ye eşitlemek, eşittir y. Önce artı 5 eksi 5'i diğer tarafa artı 5 olarak geçiriyoruz. 2x artı 3 eşittir y artı 5. Her iki tarafın iki tabanına göre logaritmasını alırsam x artı 3 eşittir logaritma 2 tabanında y artı 3 olur. Artı 3'ü diğer taraf, burası 5 olacaktı. Artı 5, eksi 5 diğer tarafa artı 5 olarak geçmişti. Y artı 5 artı 3'ü diğer tarafa eksi 3 olarak geçirirsek x eşittir logaritma 2 tabanında y artı 5 eksi 3 olur. Fonksiyonun tersi de artık x yerine y gördüğüm yere x yazarsam logaritma 2 tabanında x artı 5 eksi 3 olarak buluruz arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Bir başka örneğimiz fx eşittir 3 üzeri x eksi 2 artı 7 ise f ters x kaçtır? Yine az önce yaptığımız gibi bunu y'ye eşitliyoruz. Artı 7'yi diğer tarafa eksi 7 olarak geçirebiliriz. Eksi 7 olarak geçirdiğimiz zaman y eksi 7. Her iki tarafın 3 tabanına göre logaritmasını aldığım zaman x eksi 2 eşittir logaritma 3 tabanında y eksi 7 olur arkadaşlar. Eksi 2 de buradan diğer tarafa artı 2 olarak geçirebilirim. Logaritma 3 tabanında y eksi 7 artı 2 olur. Daha sonra yapmamız gereken fonksiyonun tersi için f ters x eşittir. Y gördüğüm yere x yazıyorum. Logaritma 3 tabanında x eksi 7 artı 2 olarak buluruz arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz 3 üzeri 2x eksi 3 üzeri x artı 1 eşittir 40 ise x nedir diyor. 3 üzeri 2x. Şurayı düzenleme yaparsam 3 üzeri x çarpı 3 artı 40'ı da bu tarafa eksi 40 olarak atarsam eşittir 0. Bu 3 üzeri x, bu da 3 üzeri x'in karesi olduğu için arkadaşlar burada 3 üzeri x'e t diyebilirim. 3 üzeri x'e t dersem 3 üzeri 2x t kare olur arkadaşlar. Buna göre düzenlersek t kare eksi 3t eksi 40 eşittir 0. Bunu çarpanlarına ayırabiliriz. T kareyi t çarpı t diye, 40'ı da 8 çarpı 5 diye çarpanlarına ayırabilirim. Burası eksi olduğu için bunun biri eksi biri artı olmalıdır.
Eksi 3'ü sağlayabilmemiz için 8'e eksi vermemiz gerekir arkadaşlar. Buradan t eksi 8 çarpı t artı 5 eşittir 0'dan t değerimiz 8 ve t değerimiz eksi 5 çıkar arkadaşlar. T'miz neydi arkadaşlar? 3 üzeri x. 3 üzeri x 8 ise o zaman x değeri logaritma 3 tabanında 8 olur. 3 üzeri x eşittir eksi 5. Buradan da herhangi bir çözüm gelmez. Çünkü 3'ün hiçbir kuvveti, pozitif sayının hiçbir kuvveti negatif olamaz. Buradan çözüm gelmez. Dolayısıyla x'imiz logaritma 3 tabanında 8 olur arkadaşlar. O halde bir başka örneğe geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Yeni özelliğimiz fx fonksiyonunun tanım kümesi arkadaşlar. Fx fonksiyonunun tanım kümesi logaritma a tabanında b için. Evet arkadaşlar, buradaki sayı da sıfırdan büyük olacak. Buradaki sayı da mutlaka sıfırdan büyük olacak. B de sıfırdan büyük olacak. A da sıfırdan büyük olacak. Eşit dahi olamaz. Ve A sayısı tabandaki sayı 1 olamaz arkadaşlar. Hem sıfırdan büyük olacak hem de 1 olmayacak. Bir örneğimiz fx eşittir logaritma kümesinin en geniş tanım kümesi. En geniş tanım kümesi. Şimdi burayı alıyoruz arkadaşlar. X kare eksi 6x eksi 16'nın sıfırdan büyük olması lazım. Bunu eşitsizlik sistemi, eşitsizlikleri çözer gibi çözüyoruz. X, x çarpanlara ayırırsam burayı eksi 8 artı 2'den köklerimizin biri 8, diğeri eksi 2 olacak. İşaret tablosu yaptığımız zaman eksi 2'ye artı 8. Buralarda kökümüz var. X karenin işareti artı olduğu için artıdan başlıyorum. Artı, eksi ve artı. Ne istiyorum ben? Sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Artı olması gerekiyor. Birisi burası olabilir. Diğeri burası olabilir. Yani eksi sonsuzdan eksi 2'ye bileşke 8'den sonsuz olacak arkadaşlar. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz tanım kümesi kaç tam sayıdan oluşur? Neydi arkadaşlar tanımımız? Burası sıfırdan büyük olacak. X eksi 6 alt taraf sıfırdan büyük olacak ve alt taraf 1 olmayacak arkadaşlar. Bu 1 olmama şartından eksi 6 diğer tarafa atarsam x 7 olmayacak. Bu 6'yı da bu tarafa atarsam x 6'dan büyük olacak. Ama biz bunu işaret tablosuyla daha kolay görebiliriz arkadaşlar. Bunun kökü 3, bunun kökü 12, buranın kökü 6 arkadaşlar. İşaret tablosu yaptığımız zaman birinci denklemimiz x eksi 3 bölü 12 eksi x. İkinci denklemimiz x eksi 6 arkadaşlar.
Bu denklemimizin kökü biri 3, diğeri de 12 arkadaşlar. Bu denklemimizin kökü 6. X 6'dan x'in işareti artı olduğu için bu taraflarda artı, bu taraflarda eksi olur arkadaşlar. Burada x'in işareti artı, burada eksi. Artının eksiye bölümü eksi. Eksiden başlıyorum. Köke geldim, işaret değiştirdim. Evet, köke geldim, bir daha işaret değiştirdim, eksi. Ne olacaktı arkadaşlar? Birincisi artı, diğeri de artı olacak. İkisinde ortak olan bölge burasıdır arkadaşlar. Yani 6 ile 12 aralığı. Kaç tam sayı değeri vardır diyor. 6 ile 12 arasındaki sayılar 7, 8, 9, 10 ve 11'dir. Şu şartımızdan dolayı x'in 7 olmaması gerekiyor. 7'yi çıkardığımız zaman kaç tam sayı değeri kalır arkadaşlar? Evet, 4 tam sayı değeri kalır. O halde bir başka örneğimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz fonksiyonun en geniş tanım kümesi. Evet arkadaşlar, şartımız neydi? Buranın sıfırdan büyük olması ve x eksi 3 bölü x artı 5'in de sıfırdan büyük olması. Ve x eksi 3 bölü x artı 5'in 1 olmaması arkadaşlar. Buradan buranın kökleri 2'ye eksi 2. Bunun kökleri 3'e 0'a eşitlediğim zaman bunun kökleri 3'e eksi 5. Burada arkadaşlar, burada içler dışlar çarpımı yaptığım zaman x eksi 3 eşit değildir x artı 5'ten. Burada x'ler birbirini götüreceği için bu hiçbir zaman eksi 1 olma, bunun 1 olma şansı yoktur arkadaşlar. İşaret tablosunu yaparsak birinci denklemimiz x kare eksi 4'ün kökü eksi 2'ye artı 2. İkinci denklemimiz olan x eksi 3 bölü x artı 5'in kökleri eksi 5'e artı 3. Evet arkadaşlar, x kare artı olduğu için artıdan başladık. Köke geldik, işaret değiştirdik. Yine köke geldik, işaret değiştirdik. Diğeri de x'in işareti artı, diğeri de artı. Artının artıya bölümü artı. Artıdan başladık. Köke geldik, işaret değiştirdik. Yine köke geldik, işaret değiştirdik. İkisini birden sağlayan, yani ikisinin birden artı olduğu bölge biri burası, diğeri burası arkadaşlar. Yani eksi sonsuzdan eksi 5'e kadar bileşke 3'ten sonsuza kadar olur arkadaşlar. O halde bir başka örneğe geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, bir başka özelliğimiz logaritma her tabanda a tabanda 1 sıfırdır. A tabanında a bununla bu birbirine eşit olduğu zaman 1'e eşittir. A üzeri x, B üzeri y olduğu zaman kuvvetleri öne bu şekilde alabiliriz. Y bölü x olarak y bölü x logaritma a tabanında b. Bunu şöyle de açıklayabiliriz. Logaritma 8 tabanda mesela 25 geldi önümüze. 8 2'nin 3. kuvvetidir. 25 5'in karesidir. Kuvvetleri öne aldığım zaman 2 bölü 3 tabanında 2 bölü 3 logaritma 2 tabanında 5 haline getirebiliriz arkadaşlar. Logaritmada çarpmayı toplamaya dönüştürebiliriz. Bölmeyi de çıkarmaya dönüştürebiliriz. Buna göre şu örneğimizi yaparsak arkadaşlar logaritma 3 tabanında 33. 64 2'nin 6. kuvvetidir. Bunu 2 üzeri 6 olarak yazdığım zaman şu 6'yı kuvvet olarak öne alırsam arkadaşlar logaritma 3 tabanında 33 eksi 6 çarpı logaritma 2 tabanında 2. 2 tabanında 2 1 olduğu için 33 6 çarpı 1'den burası 6 olur. 33 eksi 6 27 olur. Logaritma 3 tabanında 27. 27 de arkadaşlar 3'ün 3. kuvveti olduğu için 3 tabanda 3 üzeri 3. Kuvveti öne alırsam bu 3 çarpı logaritma 3 tabanda 3. 3 tabanda 3 1 olduğu için sonucumuz 3 olur arkadaşlar. O halde bir başka örneğe geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz bu şekilde. Özelliğimizi kullanırsak özelliğimizde geriye de dönüş yapabiliyoruz arkadaşlar. 1 bölü 2 buraya kuvvet olarak yazarsam logaritma 5 tabanda 15 üzeri 1 bölü 2. Burası da logaritma 5 tabanda 7 üzeri 1 bölü 3. Burası logaritma 5 tabanda 3 üzeri 1 bölü 2. Burası da logaritma 5 tabanda 35 üzeri 1 bölü 3. Çıkarmaları bölmeye, toplamaları çarpmaya dönüştürürsem buradan logaritma 5 tabanında 15 üzeri 1 bölü 2 karekök 15'tir. Artı olanı çarpım durumunda 35 1 bölü 3. kuvvet 3. dereceden kök 35. Burası 7 üzeri 3 3. dereceden kök 7. Burası da 3. derece karekök 3 olur arkadaşlar. Burada sadeleştirmeleri yaparsam 15'i 3'e böldüğüm zaman 5, 35'i 7'ye böldüğüm zaman 3. dereceden kök 5 olur arkadaşlar. Buradan Kök 5 5 üzeri 1 bölü 2'dir. Kök 1 bölü 3. dereceden kök de 5 üzeri 1 bölü 3'tür. Kuvvetleri tabanları aynı olduğu için üslü sayılardan üstlerini toplarsam 5 üzeri 1 bölü 2 artı 1 bölü 3'ten buranın toplamı 5 bölü 6 yapar. Bu kuvveti öne aldığım zaman 5 bölü 6 logaritma 5 tabanında 5. 5 tabanında 5 1 olduğu için sonucumuz 5 bölü 6 olur arkadaşlar. O halde bir başka örneğe geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz bu şekilde. Bunun sonucunu istiyor. Evet arkadaşlar, burası alt tarafta işlem yaptığımız zaman bu 3 çarpı 3 üzeri 1 bölü 2 yapar. Ya da arkadaşlar şunu 3'ü karesi olarak içeriye alabilirim. Karesi olarak içeriye alırsam 3'ün karesi 9. 9 kere 3 27. Bu da 5. dereceden kök 27. Devam edersek arkadaşlar bu kök 27 27 üzeri 1 bölü 2'dir. 5. dereceden kök 27 27 üzeri 1 bölü 5'tir. Kuvvetleri öne aldığım zaman 1 bölü 5 bölü 1 bölü 2 logaritma 27 tabanında 27. Burası 1 olduğu için burayla işimiz kalmadı. Buradaki bölme işlemi birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirirsek burada çarpma işlemini yaptığımız zaman 2 bölü 5 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün logaritma konusunu belli bir yere kadar getirdik. Devamını bir başka videoda çekeceğiz inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim arkadaşlar.